Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Mecnun mu Leyla mı sandın? Güzel bu nasıl sevdaymış? Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Mecnun mu Leyla mı sandın? Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor. Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor. Güzel bu nasıl sevdaymış? Gözyaşımı umman eyledin, aklım fikrim zayi eyledin, perme perişan eyledin. Güzel bu nasıl sevdaymış? Gözyaşımı umman eyledin, aklım fikrim zayi eyledin, perme perişan eyledin. Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece gündüz yatılmıyor. Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor. Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor.